Biz erkeklerin durumu ne olacak? Akşam eve bir gittim. Bir baktım hanım benim en sevdiğim yüzde yüz pamuk atletimi almış. Toz bezi yapmış. Yerleri siliyor. En sevdiğim atletim ya hocam, atletten ne olur kardeşim? Bazı atletler vardır vücuduna tam oturur. <laughs> Rahat hissedersin ya. Onu, onu giydiğin zaman rahat hissedersin ya. Bu atlet çok rahat hissettiriyordu beni. Bir baktım eve bir gittim, benim atlet o. Ya kardeşim sen niye bunu aldın ya? Yırtık diyor, ne yapacaksın bunu diyor ya. İnsan bir sormaz mı kocasına? Belki ben yırtık seviyorum. <laughs> Belki ben öyle giymek seviyorum. Benim peygamberim yırtık giydi ya. Yamalı giydi benim peygamberim. Belki ben öyle seviyorum. Hadi dışıma gösteremiyorum. Kibrim, gururum var. Dışımda yırtık yamalı gösteremiyorum. Gururumu yediremiyorum. Bari içeride olsun be. Ona da izin ver. Olmaz, ben kocamı yırtıkla gezdirmem diyor. Ha burada beni korur gibi görünüyor yani. Yırtıkla gezdirmem diyor. İnsan neyi izlerse, neyle beraber olursa, kimleri takip ederse muhakkak onlara benzer. O hal kendisini kaplar. Yerli dizileri, o saçma sapan yerli dizileri izleyen kadınlara bakın. Akşam kocası geldiği zaman yüzü bir karış. O dizide bir görmüş. Biz nereden bulduk bu adamı diyor ya. Abla bunlar gerçek değil. Bunlar bir serap, bir hayal bu.